Merhaba, e, Dündar Termal'deyiz. Şimdi size evi tanıtacağım. E, girişimiz otomatik şekilde, kartlı bir şekilde gerçekleşiyor. Dairemiz iki katlı, içerisinde bir tane havuzu bulunuyor. E, jacuzzi'si bulunuyor. Öncelikle alt kattaki oturma odasını gezelim. Şu şekilde ortada bir sehpamız var. Koltuk takımı bu şekilde. Televizyonumuz var burada bir adet. E, gayet iyi. Burada balkon kapımız var. Şöyle göstereyim. Şöminemiz var balkonda. Fön makinesine kadar düşünmüşler. Mutfağı gezelim. E, mutfağımız bu şekilde. Bulaşık makinemiz var mutfakta. Fırınımız var, ocağımız var, dolabımız var. Tost makinesi, kettle, her şey mevcut. E, fakat hiçbir gıda ürünü yok. Hepsini dışarıdan siz getiriyorsunuz. Burada portmantomuz var. Acil durum için aydınlatması, yangın tüpü, ecza dolabı, e, her şey mevcut. Şimdi alt kattaki son bölüme götüreyim sizi. Burada bir adet lavabosu var. Çamaşır makinemiz var burada. Burası da hamamı. Şöyle göstereyim. Havuzu da var. Havuzu yaklaşık e, bir yetmiş civarında boyu, eni de iki metre civarında. Gayet güzel, kullanımı rahat. Üst kata çıkalım şimdi. Evet. Üst katta da üç adet odamız var. Burada yine ütüsü, ütü masası bulunuyor. Şöyle öncelikle şu oda, iki tane yatak bulunuyor bu odada. Dolabı mevcut, şifon yeri var bir tane. Yine burada da bir tane balkonumuz var. Bu katta da bir adet banyomuz var. Tuvaletimiz var. Aynı şekilde jacuzzi'miz de mevcut. Son olarak bir de yatak odamız var burada. Şifonyer. Aynalı bir dolabımız var. Yatağımız var çift kişilik. Yine burada da bir adet balkonumuz mevcut. Dışarının manzarasına gelecek olursak gayet güzel, sakin bir ortamı var. Gördüğünüz gibi verandası var, salıncağı var, şöminesi, oturma yerleri. Oldukça da sessiz bir ortam. Yani kafa dinlemek için hakikaten müthiş bir yer.